Sınava hiç çalışmadım dediği halde en yüksek not almayı başaran sevgili gençler, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde divan edebiyatı'nın genel özelliklerine bakacağız. Sonrasında divan edebiyatı nazım biçimlerine bakacağız. Divan edebiyatı sanatçılarını diğer videomuzda izleyeceğiz ve divan edebiyatını tamamlamaya çalışacağız. Divan edebiyatının birinci özelliği, unutmamanız gereken şey, divan edebiyatı tamamen Arap ve Fars kaynaklı edebiyatı örnek alan bir edebiyat koludur. Yani halk edebiyatı ile beraber devam eder, aynı anda sürerler ama halk edebiyatı köylüyü, köy edebiyatını ki önceki videomuzda anlattığımız gibi günlük hayatı anlatırken divan edebiyatı saraydan dışarı çıkmaz, halkla ilgilenmez ve toplumdan uzak durur. 1300'lü 1200'lü yıllardan başlar divan edebiyatı ilk ürünlerini vermeye, yani 13. yüzyıldan başlar. Bundan önceki edebiyata İslamiyet'e yeni geçtiğimiz için, dini tanımaya yönelik eserler yazıldığı için geçiş dönemi diyorduk. 13. yüzyıldan sonra da divan edebiyatı ilk ürünlerini vermeye başlıyor. Ne zamana kadar? Tanzimat edebiyatına kadar. Yani Tanzimat edebiyatında tüm edebiyat kolları, tüm edebi kişilikler ve siyasi otorite yönünü batıya döndükten sonra divan edebiyatı ömrünü tamamlamıştır. İslamiyet'le beraber gelen bir edebiyat etkisidir bu. Yani İslamiyet'le beraber biz dini Araplardan ve Farslardan aldığımız için, onları örnek aldığımız için edebiyat ürünlerinde de onları örnek alıyoruz. Divan edebiyatı bir yüksek zümre, bir seçkinler edebiyatıdır. Yani halkın ilgilenemediği, okuyup anlayamadığı, neler yazıldığını çözemediği bir edebiyat koludur. Divan edebiyatını anlamak için şu anda da öyle iyi bir eğitime sahip olmanız gerekir. Medrese eğitimi veya üniversite eğitimi şu anda görmeniz gerekir. Ondan sonra ancak kelimeleri çözdükten sonra, mazmunları çözdükten sonra, kalıp ifadeleri çözdükten sonra anlayabilirsiniz. Aynı şekilde Osmanlı'yı düşündüğünüzde okuma yazma oranının binde bir, binde iki olduğu bir dönemde, yani her 1000 kişiden bir kişinin sadece okuma yazma bildiği bir dönemde divan edebiyatının da anlaşılmaması gayet normal. Divan edebiyatında öz ve biçim, yani şiirin şekli ve biçimleri bir kurallara bağlıdır. Yani halk edebiyatında olduğu gibi serbest bir ölçü veya serbest bir tarzda yazılmıyor. Kaç ölçülü yazacağınız, kaç mısra, kaç beyt yazacağınız, hangi mazmunları kullanacağınız veya aruz ölçüsünü hangi kalıbını kullanacağınız her şey belli kurallara bağlı. Bu kuralların içerisinde yazabileceğiniz en mükemmel şiiri yazmaya çalışıyorsunuz. Osmanlıca denilen ağdalı bir Türkçe kullanılır. Yani İslamiyet'ten önceki Öz Türkçe ile İslami dönemdeki Arap-Fars etkisinin karıştığı bir Osmanlıca denilen bir yapı oluşmakta, dil yapısı oluşmakta. Bu dili kullanarak, bu karmaşık ve ağır dili kullanarak şiir oluşturmuşlardır sanatçılar. Süslü anlatım değerlidir. Yani ne kadar süslü, ne kadar edebi sanat dolu eser yazarsanız o kadar değer görmektedir şiirleriniz.
Din dışı konular da vardır evet, ama ağırlıklı olarak soyut ve tasavvufi konular işlenmiştir. Peki divan edebiyatı kaynağını nereden alır? Yani şiir oluştururken bir sanatçı nereden konu seçer, nereden kendisine ilham alır? Bir, Kur'an-ı Kerim, iki, hadisler, Peygamber Efendimizin yaşantısı, tarihi olaylar, tarihte yaşanmış ünlü olayları şiire koyabilir veya nesire koyabilir. Tasavvuf tabii ki %90'ı. İran mitolojisindeki karakterler ve İran mitolojisindeki kavramları kullanmışlardır. Kaynaklarımız bunlar. İslam tarihi de olabilir tabii ki. Nesirden çok, yani düz yazıdan çok nazım yani şiir gelişmiştir. Şunu unutmayın, Tanzimat'a kadar, yani yönümüzü batıya dönene kadar İslamiyet'ten önce geçiş döneminde halk edebiyatında, divan edebiyatında hepsinde şiir her zaman ön plandadır. Şiir yazmak daha zor görülmüştür. O yüzden ustalık istediği için şiire daha fazla değer verilmiştir Tanzimat'a kadar. Aruz ölçüsü kullanılmıştır, hece ölçüsü küçümsenmiştir sanatçılar tarafından. Aruz ölçüsünü yazmak ustalık gerektirdiği için, zor olduğu için divan sanatçıları da ustalığını göstermek için ve para kazanmak için, padişahtan destek görmek için aruz ölçüsünü kullanmışlardır. Mazmunlar vardır. Mazmun denilen şey kalıp ifadelerdir. Yani bir şiirde gül kelimesini gördüğünüz zaman bu çiçeği de kastediyor olabilir, sevgiliyi de kastediyor olabilir. Bülbül kelimesi bir mazmundur. Bülbül sanatçıyı, yani şiir söyleyen, aşık olan kişiyi simgeler. Bunlar her sanatçıda ortak olan kavramlar ve kalıplardır mazmunlar. Tam ve zengin uyak vardır. Yine sanatçılar küçümsedikleri için yarım uyağı veya cinaslı uyağı pek fazla kullanmazlar. Zengin uyak kullanmaya çalışırlar. Diyelim şiiri yazdı bir sanatçı. Bu şiire özel bir isim vermemektedir. Bunlara divan deniliyor. Yani şiirlerin bulunduğu kitaplara divan diyoruz. Şu andaki gibi şiir yazdığınızda işte 35 yaş şiiri, işte memleketimden insan manzaraları gibi özel bir ismi yok. Bunların hepsinin adı ortak. Divan denilen kitaplar bunlar. Söyleyiş ve ahenk güzelliği önemlidir. Ne kadar güzel söylediğiniz, ahengi ne kadar iyi oturttuğunuz bir şiirde önemli. Parça güzelliği vardır. Yani diyelim ki yanındaki bir gazeli örnek alalım. Günümüzdeki şiirleri okurken bütün şiiri okuyup bütün şiiri yorumlamanız lazım. Ancak yanındaki gazelde olduğu gibi birinci beyti veya ikinci beyti sadece alıp kenara çektiğinizde bunların kendi başına bir anlamı vardır. Yani birinci beyti okuyup tüm beytleri okuduktan sonra anlam bulamıyorsunuz. Yani bulmanız gerekmiyor. Tek bir beyti aldığınızda bile bu kendi başına bir şiir anlamı sağlıyor. Tüm şiiri okumanız şart değil, yani parça güzelliği var. Üç tür nesir, yani üç tür düz yazı türümüz var. Sade, orta ve süslü nesir. Sade nesir hükümetin veya işte hükümet demeyelim, o zamanki işte Osmanlı siyasi otoritesinin tutturduğu işte tarih kitapları veya resmi evraklar. Yani sanat yapma amacınız yok, insanlara anlatma amacınız yok. Olabildiğince sade yazıyorsunuz olayları veya işte tutanakları, dilekçeleri. Orta nesir nispeten diğerine göre, sade nesire göre biraz daha ağır bir dili var. Süslü nesir tamamen sanat yapma amaçlı, beni kimse anlamasa da olur, ben ustalığımı ortaya koyacağım diyerek yazılan nesir türü, süslü nesir.
Cümleler divan edebiyatında gereksiz yere uzatılmıştır. Yani bir fikri anlatmak istemediğiniz için, sanat yapma kaygınız olduğu için ne kadar uzatırsam, ne kadar karmaşıklaştırırsam, ne kadar yapıyı işte kapatırsam anlama, o kadar ustayım mantığıyla gereksiz yere cümleleri uzatmışlardır. Noktalama işareti divan edebiyatında kullanılmamıştır. Yani yüzyıllarca noktalama işareti kullanılmamıştır. Bunun da sebebi Kur'an-ı Kerim örnek alındığı için veya Arap-Fars edebiyatı örnek alındığı için, onlarda noktalama işareti denilen bir şey kavram olmadığı için bizde de noktalama işareti yoktur divan edebiyatında. Toplumdan uzak bir anlayış vardır. Yani toplumun dertleri, tasaları, hastalığı, göçleri, savaşları divan sanatçılarını ilgilendirmez. Onlar padişah koruması altında sarayın içinde rahat bir hayat sürerken şiirlerini yazarlar. Mahlas denilen takma isimler vardır. Bazı sanatçılar, yani çoğu sanatçının bir takma ismi vardır. Buna padişahlar da dahil. Bu takma isimleri şiirlerinde kullanırlar. Peki mahlas yani takma isim nerede olur? Size eğer aşağıdaki beyitlerden hangisi bir şiirin son beytidir diye sorarsa şiiri anlamanız, okumanız, yorumlamanız gerekmiyor. Şairin adının geçtiği beyit son beyittir. Yani şairin mahlası, takma ismi, ismi son beyitte geçer. Diyelim bir divan sanatçısı çok güzel bir şiir yazdı. Bu gülü anlatıyor veya sevgiyi anlatıyor. Başka bir sanatçı bu şiiri okuyup çok beğendi. Şiirin benzerini aynı ölçüyle, aynı konuda yazmaya çalışıyor. Yani benzerini yapmaya çalıştı. Buna nazire söylemek diyoruz. Nazire bir şiire benzer, ona özenen, onu seven bir sanatçının yazdığı şiirlerdir. Eğer bir sanatçı başka bir sanatçının şiiriyle dalga geçmek için veya alay etmek için şiir yazarsa buna da tehzil diyoruz. Nazire sevdiği için yazdığı benzer şiir, tehzil alay etmek için yazdığı şiirler. 4 tane akımımız var divan edebiyatında. Bu akımlar önemli. Amacını bilmeniz lazım ve önemli isimlerini bilmeniz lazım. Türkiye Basit birinci akımımız. Türkiye Basit 15. yüzyılda 1400'lerde ortaya çıkmış bir akımdır. Türkiye Basit, tüm Osmanlıca tamlamaları tersten okumanız lazım. Basit Türkçe demek. 1400'lere kadar gelen 150-200 yıllık süreçte divan edebiyatı oluştuktan sonra şiirler çok üstü kapalı, çok anlaşılmaz yazıldığı için Türkiye Basit'i savunan sanatçılar biraz daha anlamın açık olması gerektiğini düşünmüşlerdir. Yani ağdalı şiir yazanlara karşı, çok üstü kapalı şiir yazanlara karşı ortaya çıkmış sanatçılardır. Bunlar yine mazmunları kullanır, yani kalıp ifadeleri kullanırlar ancak varsa Türkçesini kullanırlar. Arapçasını veya Farsçasını değil. Aydınlı Visali, Edirneli Nazmi, Tatavlalı Mahremi. 3 tane Türkiye Basit akımını savunan sanatçımız var, önemli. Mahallileşme akımı bütün konuları, bütün mazmunları, bütün ifadeleri Arap ve Fars edebiyatından aldığımız için Mahallileşme akımına mensup sanatçılar ise 1700'lerde bu akımı ortaya çıkartıp demişlerdir ki kendi konularımızı, kendi gündelik yaşamımızı da anlatmamız lazım. Halk dilini, atasözlerini ve deyimleri şiire sokmuşlardır. Daha önce görülmeyen bir özellik bu. Mahalli konuları, yani mahallileşme adı üzerinde mahalli konuları anlatmışlardır. Soyut güzellikten ziyade somut güzelliği, günlük hayatta karşılaşacağınız güzelliği anlatmaya çalışmışlardır. En önemli ismi Nedim'dir. Nedim zirveye ulaştırmıştır bunu Lale Devri'nde. Necati, Baki ve Şeyhülislam Yahya da mahallileşme akımının önemli isimleridir. Hikemi şiir, hikmetli şiir demek. Hikmetli yani bir fikir belirten, okuyucuya bir fikir vermeye çalışan, düşünce ağırlıklı şiir demek. Dili kolay anlaşılır değildir hikmetli şiirin. Yani bir şey anlatmaya çalışıyor diye, mesaj vermeye çalışıyor diye sanmayın ki halk edebiyatı gibi çok sade bir dil. Yine dili anlaşılır değil. Anlatım kısa tutulmuştur düşünceyi aktarmak için. Nabi en önemli isimdir. Koca Ragıp Paşa da diğer önemli isimdir. Son edebi akımımız burada, düşünce akımımız Sebki Hindi akımı. Yani Hint üslubu. Tersten yine tamlamayı okuduğumuzda böyle aklınıza kalsın. Hint üslubu. Arap ve Farslar divan edebiyatını oluşturmuş. Osmanlılar, Osmanlıcayı kullanan Türk sanatçıları daha da bunu geliştirmeye çalışmışlardır. Kendilerine has bir üslup geliştirmeye çalışmışlardır. Bunu gören Hint kralları da Hint üslubunu oluşturup bunun anlatımın daha da yoğun olduğu, daha da üstü kapalı olduğu, daha da süslü olduğu bir Hint üslubu geliştirmeye çalışmışlardır. Şöyle aklınızda kalabilir. Filmlerde, kliplerde üstü çok fazla süslü biliyorsunuz Hint sanatçıları, Hint dansçıları vardır. Hint üslubu da yine çok fazla süse önem veren, anlatımı çok fazla kapatan şiir ve bir üslup tarz, Hint üslubudur. Bir tarzdır yani. İmaj çok fazla, kapalı imajlar çok fazla var. Semboller çok fazla, anlaşılmaz şiirler var. Şeyh Galip, Nefi, Naili ve Neşati Hint üslubunun önemli isimleridir. Bundan sonraki videomuzda nazım biçimlerini göreceğiz. Divan Edebiyatı'ndaki nazım biçimlerini, nazım türlerini ve nesir türlerini işleyeceğiz. Umarım abone olmuşsunuzdur ve bildirim geliyordur. Görüşmek üzere. İyi günler.